Gitmesek birbirimizde kalsak olmaz mı? Bitirmesek alelem ne der diye. Bir şeyler uydursak insanlara. Sebepsiz yere sevdik desek mesela. O ben seslendi, ben ona yankılandım desek. Adımızı sorduklarında uydursak bir şeyler. Savaşmadan sevdiğim, gitme benden. Mesela beni sorsalar, dilimde bir duaydı. Gönlüme döküldü dilekleri desem. Yelkensiz bir gemiydim, limanına demirlendi yüreğim. Onda son buldu güzergahım desem. Mesela bana sorsalar, ay ışığı gibiydi desem. Ben kendimi ararken kaybolmuştum. Yolum ona çıktı desem. Öyle çok yorulmuştum ki hayattan. Kör kütük onda can buldum desem. Ya da boş ver her şeyi. Çekip gitsek uzaklara seninle. Kimseler tanımazsa bizi. Hani kimseye sevdamızı anlatmak zorunda kalmazsak. Bir aşkın ilk mısralarıydık. Bu kentte yazıldık desek. Ben bir şiirde konaklamıştım. Sen kalemimin mısralarında. Seni kendime yazdım. Yazmasına da. Ben çok erken gelmiştim. Sense geç kalmıştın sayfalarıma. Bu yüzden takvim tutmuyor alın yazımız. Bu yüzden en derinlerden sarsılmışız. Bu kaçıncı ayrılık faslı? Bu kaçıncı haykırışımız? Gitsem içim yanacak biliyorsun. Kal demeye cesaretim yok. Kalsan biliyorum, İçim yanacak.